Birazdan başlıyorum. Rum.
Türkiye'nin, bak Türkiye'nin en fiyat performanslı oyuncu koltuğuyla beraber geldim. Şimdi bunu açacağım sizlere. Siz bir şey görmüyorsunuz. Biraz aşağıda kalıyor. Ben de kendime böyle bir ortam yarattım artık. Helal edin. Şimdi biraz da telefonluk problemimiz var. Şimdi geldik. Bak şöyle göstereyim size. Şöyle görüyorsunuz <laughs> inşallah. Gördün mü? Ben gördüm mü? Koltuğun markasını gösterdik. Zaten açtıktan sonra da göreceksiniz. Bence yani çok ya biraz araştırdım, baktım, bakındım. Böyle kalite anlamında, terletmeyen anlamında yok. Ledli, cartçutlu, şeyli hepsine baktım. Biraz da artık şimdi önümüz yaz, yaz geliyor. Yaz. Yazın da kullanacağınız için bu koltuğu terletmemesi gerekiyor ve deri çok terletir diye düşündüm.
Aynen aynen.
Şimdi bakacağız kalitesine, malitesine hep beraber inceleyeceğiz. Beraber kuracağız. Ben şimdi şunu ufaktan gireyim. Şöyle. Bayağı baktım. Yani fiyat performans olarak bana gerçekten güzel geldi. Yardımcı da oldular sağ olsun. Kendileriyle irtibata geçtim alırken.